Değerli dostlarım, sevgili arkadaşlarım, selamlar, hoş geldiniz. Aslında çok da sıkıntılı olmayan ilk 10 soru kalıplarında çıkan öğrenci arkadaşlarımızın zorlandığı, çünkü çözümün kısa yolunu bilmediği sorulardan bir tanesini çözmek istiyorum. Ama lütfen önce çözmeyi sen dene, daha sonra benden çözüm izle ki kıymeti olsun. Şimdi burada x, y, z 5 4 basamaklı bir sayıyı 45'e bölmüşüm. 2 basamaklı mn sayısı kalmış. Mn sayısının alabileceği kaç farklı değer var demiş. Şimdi 45 x, y, z 5'in içerisinde kaç kere var bilmiyorum. O zaman a kere var diyeyim, buraya a yazayım. Sonra bölme bölünebilme kurallarından şöyle yazabiliyordum bak. X, y, z 5 sayısı 45'in bir a katının mn fazlası olarak yazılabiliyordu burada. Tamam, bunu yazdıktan sonra bak dikkat et şimdi. Çok kolay olacak artık her şey. Eşitliğin sol tarafındaki sayı 5'in bir katı. Eşitliğin sol tarafı 5'in bir katı ise eşitliğin sağ tarafı da 5'in bir katı olmak zorunda. Burada 45 çarpı a zaten 5'in bir katı. O zaman mn'nin de 5'in bir katı olması gerekir. Mn 5'in bir katı olacak ve iki basamaklı bir sayıysa 10'dan başlarsın 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 yazarsın ama 45 yazmazsın. Neden? Çünkü mn'nin 45'ten de küçük olması gerekiyordu. O zaman kaç tane değer varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani burada sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Bu ve buna benzer sorular için lütfen videoyu beğenip takip edip arkadaşlarımıza paylaşalım. Kendine iyi bak. Görüşürüz.